Herkese selamlar. Hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlere BUSVİP Station sistemini tanıtıyorum. Sistemde önemli olarak gördüğüm üç tane konu var. Birincisi, sistem dün açıldı. İkincisi, sistem yatırımsız bir şekilde kazanç vaat ediyor. Üçüncüsü, kayıt olduğumuzda bizlere yetmiş beş T L para veriyorlar. Şimdi peki biz buradan nasıl para kazanırız? Nasıl para yatırmadan para kazanırız? Sizlere bunu anlatmaya çalışacağım. Ee, lütfen videomuzu beğenmeyi, yorum atmayı, desteklemeyi unutmayın. Bildirimleri de açarsanız, e, yeni çıkan videolardan ilk sizler haberdar olabilirsiniz. Bir de en önemlisi altta Telegram kanalım var. Ona da katılmayı kesinlikle unutmayın. Şimdi sisteme kayıt oldun. Altta bir tane link bırakacağım. Kayıt oldun. Bir, öncelikle Telegram'ın kanalı var. İki, WhatsApp iletişim grubu var. Bilgin olsun. Şimdi kayıt olduktan sonra yetmiş beş T L'yi aldın. Ne yapacaksın? Otobüs satın al kısmı var. Bakın görüyor musunuz? Telefonda nasıldır bilmiyorum ama telefondakine de bakayım hatta. İncele diyorum. Bakın sağ üstte kareye basıyorum. Otobüs satın al diyorum. Telefonda da böyle. Şimdi bilgisayar menüsüne geçtiğim zaman otobüs satın al'a basıyorum. Bastıktan sonrasında bizlere otobüsler karşılıyor. Şimdi yatırımsız bir şekilde bakın buraya yetmiş beş T L diyerekten bir tane otobüs satın alabiliyorum. Yani otobüs satın ala bastığım zaman satın alacağım. Basıyorum otobüs satın ala. Şu sağ üstte de gördüğümüz gibi otobüsümüzü satın aldığımızı söylüyor. Bakın burada otobüslerim var. Basıyorum otobüslerime ve otobüsü satın aldım. Yani sisteme hiçbir şekilde yatırım yapmadan bedava bir otobüse sahip oldum. Şimdi ana sayfaya geleyim. Peki ne yapacağız? Otobüsü aldık. Otobüste kazancımız ne olacak? Şöyle otobüs satın ala bastığımız zaman bakayım arkadaşlar, yetmiş beş T L gibi bir bakiyesi var. Günlük yedi buçuk T L para kazandırıyor sizlere. Paket süresi on beş gün ve bu para yani bitince on beş gün sonra sen yüz on iki T L'yi çekebiliyorsun. Yani sistem sana bunu vaat ediyor. Hep birlikte deneyelim arkadaşlar. Hani şu an sizlere kesin bir sonuç veremeyeceğim için on beş gün beklememiz gerekeceği için. E, sizler de benim gibi hani daha yeni kayıt olmuşken kayıt olun abi sisteme. Benim yaptığımı yapın. E, yetmiş beş T L bakiyenizi bu şekilde kullanın. on beş gün sonra para çekmeyi hep birlikte deneyelim. Şu an sistemden para çekiliyor mu? Çekiliyor. Fakat nasıl yapıyorlar? Sisteme yatırım yapıyorlar. Hani bu video kesinlikle bir yatırım tavsiyesi değildir. Ama işte yatırım yapanlar için şu an, e, yanlış anlamadıysam Telegram gruplarında da kanıtlar vardı. E, para ödüyorlar.
Bu şekilde. Yani biliyorsunuz bu tarz sistemler eğer yatırım yapmaya gelecek olursanız riskli sistemler. Yani ne olursa olsun e, ponzi sistemler arkadaşlar bunlar. Yani yatırım yapacaksanız da düşünerek yapın. Üzülmeyeceğiniz miktarlarda yatırım yapın. Canınızı yakmayacak şekilde yatırım yapın. Zaten sanırım en fazla üç bin liraya otobüs var. Bilginiz olsun. Şimdi onun dışında burada otobüslerden başka böyle bir para yatırmayı tıklayacağım. Hemen para yatırmada olaylar nasıl? Para yatırma yöntemi U S D T ve banka. Bankayla ve U S D T ile para yatırabiliyorsun. Para çekme ise baktığım zaman gene aynı şekilde banka ve, e, U S D T ile sanırım U S D T ile çekerken işte para çekme limiti, işlem ücreti, çekilecek miktar, dönüşüm miktarı, yani burada sizlere söylüyor. Görev kısmı var burada. Bir de görev kısmı varmış. Mesela diyormuş ki üç dakika bir video çekersen ve mi-, minimum abone sayın yüz olursa sizlere on beş puan veriyormuş. Peki bu puanlarla ne yapabiliyormuşuz? Hemen tüm görevleri de şöyle göstereyim. TikTok görevi varmış. Sosyal medya görevi, referans görevi, referans görevi, referans görevi, ilk para yatırma görevi vesaire vesaire, Telegram görevi falan filan. Burada görevleri gördün. Ödül marketine bastığım zaman Google Play Store'dan yirmi beş T L'lik dijital kod, Steam cüzdan kodu, klavye, mouse, bakıyorum telefon, bilgisayar, laptop. Yani ben sanmıyorum bu kadar kazandıracaklarını. Ama inşallah arkadaşlar ne diyelim, hani biz bunlardan çok daha çok otobüs satın alalım. Yani yatırımsız bir şekilde. Ve hani bununla para, paramıza bakalım, para kazanmaya bakalım. En azından deneyelim arkadaşlar. Bu şekilde. Videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bu arada referanstan da para kazanabiliyorsun. Hemen onu söylemeyi unuttum. Referans hani biliyorsunuz ya, sistem yatırımsız. Yani ya yatırım yapmadan, e, otobüs satın alarak yetmiş beş T L'ye alırsın yatırımsız bir şekilde. Hem de bunun yanında referans kasarsan paranı daha hızlı kazanırsın. Referans kısmı bu. Yani arkadaşlarına davet ettin. Eğer olursa sana yüzde üç, ikinci üye yüzde beş, üçüncü üye yüzde üç, dördüncü üye ise yüzde iki oranında sana para kazandırır. Buraya kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Telegram kanalıma abone olmayı unutma. YouTube'a abone olup bildirim açmayı unutma. Görüşürüz.